Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan birbirinden karizmatik olan fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.